Şu şurası düzlek. Şurası ne? Orayı bilmiyorum. Evet, burası.
Bu, ta bu taraflar?
Ee, şu şura şuradaki çay. Çayın orada bir tane şey var, tarla var bizim orada.
Hmm.
Ee, şura torpaklık. Oradan evi torpak evler sıvı yani.
He.
Şeyle.
He.
İşte onlardan oradan torpak çıkar diyorsun. Ee, şura otaçı.
He.
Orada fıstıklar falan var. Hepsi fıstık. Orada bizim de iki üç tane fıstığımız var.
Başka?
Ee,
Şu taraf ne? Şuralar.
şurada.
He.
Orada sumaklık.
Sumaklı.
Sumak.
Sumak ne biliyor musun?
He, sumak şey küçük küçük şeyler.
He.
Eski bir şey. Onları sıkıyorsun. Bilmiyorum onun gerisini şerbet mi neydi. Ee, şora, şurası Heyredin.
He. Şura.
He. Şora. Haberim tarlası işte.
Ee.
Ha. Ee,
Başka?
şuralar, şurada. Şurayın şuralar var ya.
Ee.
Kapyon, Emre'nin tarlası var. Şurada bilmem Allah'ın ben kapı onu biliyorum bir tek annemgilin. Sonra da şey aşağı çay, orada tarlaya tarla yapıyorlar falan.
Hmm.
Bu kanal da bütün şeyine gidiyor. Neydi?
Alt yanına mıydı?
He, at yanına gidiyor. At yanına bir tane ev var. Oradan elektrik çekiyorlar. Bak şu orada bir tane adamlar çıkmıyor. Onu görüyor musun?
Hani lan nerede şimdi?
Bak şurada. Yürüyor birisi.
Şu mavi olan yerde mi?
Hı hı. Bak biri ağlıyor. Yürüyor. Görüyor musun?
Nasıl ağladığını nereden anladın?
Ağlamadı. Yürüyor diyor.
<laughs>
Ağlıyor. Görüyor musun bak? Tilki falan da olabilir ha.
E burada geyik de varmış.
He, geyik var. Bir kere aa, şu yıkık yer var ya, daha yıkılırken oradan geyik geçmiş.
E
Tam altı tane geyik büyük geçmiş.
başka? Bu
Bir kere de davar, bir tane adam davar gidiyormuş o unutların dağında.
e
Sonra onu bir kurt çıkmış, beş altı tane kurt yar koyunu yemiş, yar, yar koyunu da şey etmiş, öldürmüş, kaçırmış.
e e
Ee, Unuttum ya.
Tilki de çokmuş.
He, Dilki nenemin tavuğu tam altı taneyken bir taneye düşürdü.
Hepsini yedi.
He.
Kimse vuramadı mı?
He. Şey, iki nenem itler, şurada iki tane it var ya.
Ee.
İşte o, o iki böyle şeyi yalarken bizim herkeği falan it koyuna götürmüş.
Ee.
İt de onu böyle yal, aman dikili yalarken itler buna çöktü. Sonra biz kapının önünde yatarken kapının önü var ya bizim evin önü.
He. He.
Oraya it gelmiş. Babamın babam gözünü açmış ki it babamın burası. Dedi korktu ya. <laughs> Babam bir tane çarpmıştı kaçmış. Sonra bu o kadar bitti.
Bu kadar mı?
He.
Tamam, kimlere selam söylüyorsun hadi.
Kesin seni.